Tamam mı?
Evet arkadaşlar, yeni bir karşınızdayım. Az önce tablet kapandı, videoyu sildik.
Ne?
Hızlıca başlıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
SSR. Bye bye.
Neyse ya.
SSR 6'ini.
Duru'nun hesabının ismi. Bakın siz gelin bulun diye çocuğun şifresini söylüyorum.
SSR. Evet, gelin bulun.
Şifresi ne söyleyeyim mi? Bakın tablet şifresi şey ne lan onun ismi?
1 2 3 10 30 50.
10 30 50, evet.
20'şer.
İstanbul'da gidip onu arayın.
Kale hazır ve son apartmanı. Daire son daire.
<laughs> Ya. Aa, Bara.
Bir katlı bir tane ev. En üst katında gidin bulun. Bir tane arkasında Trabzon şeyi var böyle şeyi kopmuş böyle bir odanın içinde böyle bir şey. El feneri var böyle kalem yeri var.
Şey Orman 99 geceyi tanıtıyoruz bence.
Var. Gelin bulun.
Bak gemiyi niye sordum, Metehan_exlops tanıyor mu diye. Dedi ki o çok güzel bir YouTuber, 99 gece ve İstanbul Guys videosu çeker, çok güzel popüler bir YouTuber dedi.
Kim? Aynen.
Gemini.
Beni de sor.
Yapay zeka.
Beni de bir kanka beni de sorsana la.
Benim kanalım çok sorarım. Ve arkadaşlar bakın şimdi bunun 42 koltuk diye bir hesabı var. 42 mi neyse. İşte bir şey yazıyor.
1 2.
İlk başta bir sayı var. Sonda da bir tane sayı var. Koltuk var arada yazıyor. Koltuk yazıyor.
42 koltuk 41 31 koltuk 31.
Herhalde öyle. Öyle bir şeydi, tamam mı arkadaşlar? <coughs> Onun o hesabının şifresi benim şu anki kanalımın şifresiyle aynı. Belki Duru koltuk hesabının şifresini hatırlıyor musun? O zaman mikrofon durdur. Neyse arkadaşlar, Duru da bilmiyormuş. Ama bir ara bak arkadaşlar, ben bir sefer onun hesabına bağlanmaya çalıştım, koltuk hesabına.
Kalın.
Adam ismi koltukta. Kasıma şaşırmış. Bir benim şifrem döndüm, bir baktım.
SSR 6'ini.
Dedim ki lan benim şifremle aynı mı? Kaçırmış benden dedim.
Helal lan.
Ha benim şifremle aynıydı. Sen benim şifremi bilmeyerek nasıl aynı şifreyi koyabiliyorsun oğlum? Adam ne yaptı oğlum? Adam nerede ha?
SSR 6'ini mi?
<laughs>
Yok sik hepsini.
Ya
<laughs> SSR sik hepsini. <laughs>
Arkadaşlar Denzil fanı var yanımızda böyle Egemen. Tabii Duru ile biz I love you Sahro SSR I love you.
Seslere. İstanbul guys welcome welcome.
Sahrol en iyi oynuyor.
Ama Ege.
En kötü oynayan Sahru.
Ama Ege bu Ege.
O sırada Sahro ay Denzil.
Ama Ege
Aa, bro.
Aynen aynen.
Denzil öyle yapıyor.
Denzil Denzel'in bir tane arkadaş elendiğinde veya Denzil elendiğinde ve biri onu tutmadığında.
Aynen aynen.
Ege Denzil ne yapıyor? SSR sik hepsini.
SSR'nin daha
SSR sik hepsini ağlama.
SSR.
SSR siker hepsini. Uy!
Abi!
SSR hepsini sikti. Uy uy SSR hepsini sikti SSR.
SSR. Her şey.
Bak az önce kaşık çok işe yaradı. Az kala blok kırıyordum orada.
Aynen Ege aynen.
Hiçbir şey yapamaz SSR.
Ay.
Oha.
Mesela gel sana edit yapmak istiyorum oğlum. Etkinliklerden
Çocuk bana edit yapmış arkadaşlar ya.
Okey. Evet.
Ama bak benim herhalde benim editimi yapmak için yapmış. Çok da güzel bir şey yapmadın da.
Kanka ya hadi ya.
Çapraz hile yaptım diye yapmış da. Bana edit yapmış.
Anca geri sarmayla yaparsın.
Senin geri sarma yok, çok konuşma.
Gel, gel, gel oğlum, gel.
Hayır bu arada çapraz hile yaptım sonra grevinde bastım. Mal. Geçtim.
Çapraz yapamadın.
Yaptım. Sonra diğer bloğa geçmek için revinde bastım. Ya bu kim ya?
İşte düşüyordun ama orada.
Ne alaka ya? Yok bunda kafa yok kafa. I am not beyin, not beyin. Sesi kapatıyorum. Ya arkadaşlar bekleyin lan, onun vurması varsa bizim yok mu? İstek at lan. İstek at lan.
Siksini var oğlum, siksini kat. SSR sik hepsini. Denzil'i bile sik hepsini.
Dendin lan. Oldu. Oldu.
Oo sah. Denzile diyor ki osurur diyor Denzile.
Ege ya Denzil'i oğlum. Abi
Roblox bile oynamıyor. Ay İstanbul Guys bile oynamıyor.
Tamam oynaması.
Oğlum.
İlla oynaması mı gerek?
Oğlum Denzel'in İstanbul Guys'la alakası yok. Ağlama bir de ya.
No.
Aynen yok.
Arkadaşlar 2 dakika.
Tutu sahur tadat sahur.
Arkadaşlar ben bir kere deneyeceğim.
Savorimo kokomiro hiyartino.
Ya eğlendim ya. Başlıyorum. Başladım.
Omorimo kokomero kapibero.
Ya Metan ya. Abi at. At iki.
Arkadaşlar hileci atacağım.
SSR 6'ini atma ama.
Neden?
İşte onun pro. Ama sadece tükürmesini ve tutmasını.
İkisini de atayım ya.
Ya oğlum başlattı.
Lan! Katıldım.
Hayır hayır.
Katıldım da katıldım. Opar opar kalmaz.
Bak opar opar kalmazsa.
Peki bak senin evini basarım çocuk.
Hangi mi?
Şeydeki lan. Şeydeki.
Metan.
Ya izle ben neyse ben izlemiyordum. İzlemiyordum doğru.
Hayır.
Şimdi izleyemiyorum.
Parti başka başlattı oğlum.
Şunun bitmesini bekle.
Ay ya o şarkı ya Rusça ya öyle değil hem. Ha, öyle diyorsan biz Türk olduğumuz için öyle diyorsun.
Ne? Bakmaslar. Ay benim ardında.
Ege öyle değil ya. Ya oğlum bu şarkı Rusça bu böyle ay pasısı bil benim. Oğlum biz Türk olduğumuz için o şarkı öyle duyuyoruz ya. O şarkı öyle değil.
Ne?
Tamam ben oradan istek alıyorum sen yukarıdan katılırsın.
Sen yukarıdan katılırsın.
Evet.
Geliyor mu?
Gelmiyor ki.
Gelmiyor ki.
Oh.
Ay basısı bil benim ardında dur bil benim.
Ege o şarkı öyle değil.
Ya nasıl?
O şarkı Rusça. Biz Türk olduğumuz için o şarkıyı öyle diyoruz. Anladın mı?
Çapraz hile değil.
Rusçalarda Rusça mı duyuyorlar?
Elendim.
Evet. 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 Biz o sözcüğü öyle diyoruz.
Yap.
Niye biz Türk'üz? Onlar başka kültür oğlum.
Basısı bil benim ardında dur bil benim.
O şarkı öyle değil ya. Sadece biz öyle duyuyoruz.
Ardında dur bil benim. Bunu bitti, bunu bitti.
Bu şimdi ya adam.
A dediğim B harfi, B harfine sokayım. Öyle bir harf yok ya onlarda ya.
Basısı bil benim. Ardında dur bil.
Arpasızdır mı?
Ya nasıl?
Arpasızdır.
Ay basısı bil benim.
Tamam hadi istek atıyorum da. Ege sus ya, o şarkı öyle değil.
Ardında dur.
Arpasını bir benim de demiyor ya.
Ne diyor?
Ya tamam bak tam. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ne öyle mi diyor?
Bir kişiye daha at. İstek.
Ama ben bot yaptım, bot. Bir tane bot. Ama o ilk dalgalardan falan güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. Mesela hile yaparken aşağı.
Adut.
Yiğit bana edit yapacakmış.
Kötü evet.
Şöyle eğleneyim hemen. Mesela.
Hadi ben kaçar.
Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Ne saniye.
Bu ne oldu?
Şimdi değil, daha yeni başladım zaten. Bak daha güzel bir edit yap. Revindin de olsun ama.
Kapıyı kapatırım.
Güzel değildi bu.
Duru, kapıyı kapar mısın?
Tamam. Arkadaşlar hala deniyoruz. Ya böyle uçacağım.
Ha kanka.
Çapraz ileyim derim.
Hayır hayır hayır. Eğlencen sonra. Uy.
Oy!
Bu olur bak, bu edit olur.
Hani eğlenecektim lan.
Kanka ben ayrılıyorum. Edit.
Bir tane daha geliyor.
Ben editleyeceğim.
Oy, bir tane daha yaptık. Bakın bakın. Eğlendim artık ya çapraz ileyim. Oy! <coughs> Lajes ela sovli yubayre pisa vimani naveri olsa upameo.
Bunu yapacağım.
Ama sen bana neden edit yapıyorsun ki?
Ya deli mi istiyorum? Neden sizden mi zaten?
Uy bak ama güzel yap.
Bak bak. Bak yaptım.
Ben bir tura başlıyorum.
Böyle oldu. Max bu.
Böyle oldu. Ama ben şarkı kötü.
Evet ya şarkı. <coughs> Arkadaşlar şimdi bakın. Ben burada hile yapamıyorum. Nedense tersime geliyor. Bakın. Ben burada hile yapamıyorum. Tersime geliyor. Mike Lova. Mike
Bu şarkı güzel bence. Güzel mi bu şarkı?
Lova.
Bu da benim.
Arkadaşlar şu an Duru beni editliyor. Katıl Duruş.
Dur ben edit yapıyorum.
Ben bir tane daha tura başladım vallahi sen yapana kadar. Oho. Arkadaşlar ya bu Egemen, bu video Egemen geçince ne kadar güzel geçiyor bak. Harbi ama çok güzel geçiyor Egemen olmadığı zaman. Yani Egemen zaten benim videomu izlemiyor. Ama zaten. Ama ben onlarınkini hep izliyorum yani. Bildirimlerim açık.
Ben hep Mezoş'unkileri izliyorum.
Nasıl sesli videolarını izliyorsun?
Ben çektiğimde bakıyorum onlara da kalitesi olabilir, ben onları izliyorum. Ha kanka eski video yapacaktın ya. Ben sana en son video çek, ben o videoyu şey yapmayı biliyorum. Bak oradan çoğalta basıyorsun. Çoğalt diye bir tuş var. Çoğalta basıyorum. Bak
Ya tamam edit yaptım mı artık?
dur şimdi yayınlayacağım. Bak sen de bakarsın ki.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum ne ya, sana yapıyoruz, güzel oluyor.
Arkadaşlar sonra Duru'nun hesabını gösteririm size. Ay girerim YouTube'a. YouTube'dan gösteririm.
Sanki Strapinaga her şeyi izliyor. Strapinaga'ya selam. <laughs> Oğlum.
Arkadaşlar lütfen abone olun. 122 aboneyiz. Yani arttı hiç bilmiyorum. Hiç çok bakmıyorum. Bakamıyorum ki.
Sana 100 abone gelse kaç abone olacaksın?
Ne?
Sana 100 abone gelse kaç abone olacaksın?
222. Allah'ım. Hadi katıl ya.
Dur oğlum sen bir el daha sen. Bak ben sana göstereyim nasıl.
Hı.
Bak Matoş yaptığım ilk edit. Bu güzel oğlum.
Buna kötü demiş biri.
Oğlum.
Ama ne yaptım ki harbiden?
Sen dibine geliyorsun onu yapıyorsun ya oğlum. O çok zor bir şey.
Ne dibine girip yapmak? Sen oradaki sen değilsin seyirci kadındasın mı? O da bir bol.
Mal bu. Mal mısın?
Mal ya.
Mal harbi. Peki hem oradaki sen değilsin seyirci kadın. Ne alaka? O zaman gitsin benim kanalıma baksın bakalım ben değil miyim diye.
Ve bir saniye bak. Ve
Bu arada özel parti de.
bu haritada bak. Bu haritada beleş.
Abi bu mal ya. Ben hangi türe girmişim? Bu ne oğlum? Videoyu unuttuk harbiden. Ve bu mal harbiden. O bana yanmazsan Smokeman. Malo. Ne diyor? Diyor ki o beni şerite o özellikleri bilişi olmuşsun diyor. Kendisine baksın, daha video çekmemiş İstanbul Gazete. Daha oyunu bilmiyor. Bir konuşmasın. Sen de olsa olsa görünmezlik olur lan. Sen de oynuyor mu konuşuyor? Bu oynuyor mu konuşuyor? Tamam gel artık gel.
Orada takıldıysan kim bu ya orada? Orada takıldıysan yo. Yo ben yani yo. Ben yani.
Ya dur ya.
Oğlum tamam ya.
8 dakikadır burada seni bekliyorum. Allah'ım ya katıl artık.
Bak sana yaptım dedi şöyle oldu. Bak böyle.
Az önce ben turnuvaya mı girdim? Yo.
Kanka bak şöyle oldu.
Ya dur yeter.
Abi bak ya.
My God.
Ya oğlum onun max yaşı 8-9 bu. Yani o kadar demeyeyim de 11-12.
Olmuş mu?
Gir lan kanalına bakalım sesine.
Ne?
O ses bir ara uzun video çekmiş. Bakalım sesli çekmiş mi çekmiş. Bu videodan sonra gideceğim onun kanalına bakacağım.
Kim?
Bakalım max yaşı kaç. Bakacağım lan.
Hadi oğlum hadi işte.
Ama bak 11-12 düşünüyorum. Ya max yaşı ama 11 bak. Max 11. En fazla 11'dir ya.
Oğlum oyunu daha bilmiyor diye. Bu haritada özellikler beleş. Nah beleş. Oğlum glider'ı biz beleş alamıyoruz ki. Oyun da vermiyor. Arabini de beleş vermiyor.
Bunları vermiyor ki. Hem
Hem oyunu bilmiyor hem de mal mal konuşuyor ya.
şey neydi o? O neydi o? Dereceli vardı, turnuva vardı. Diğeri neydi? Etkinlik. Etkinliklerde de böyle bir etkinlik yok ki.
Ben
Revent'lik etkinlik yok ki şu an.
bir de oyunu bilmiyor bir de konuşuyor ya. Noob'a bak.
Ha.
Max dalga mı yapıyoruz?
Yok.
Sen beni edersin o zaman. E vurman da var.
Ben seni elleyeyim sonra sen edit yaparsın.
O seni yapayım. Ha ben kendim elmişimi yapayım bir saniye.
Ne alaka?
Öyle olur oğlum bir şey olur.
Elenirsen diye ama bak bilerek elenme.
Sen bunu vurmaya çalış.
Abi kendi elediğini yapıyor çocuk. Bir şey mi arkadaşlar?
Dalga
Duru sayesinde bu kadar yükselttik. İlk tabii ki de abone kazandıran videom Duru sayesindeydi. Bir sefer Aydın'daydık arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Böyle bekle bir çocuk video yapmaya çalışıyor.
Vursana artık yeter.
Aydın'daydık bir sefer. Gelmişti bana short videosu Stumble Guys nasıl yapılacağını öğretti. O zamandan böyle bayağı bir yapıyoruz. Ya onda
Bir de sen eskiden video atmayı bırakmıştın.
he.
Ben sana dedim ki kanka video atmak abone artabilir. Bir de o yüzden sen video atmaya başladın bir de ben öğrendim.
Sen bana o Stumble Guys short videolarını yapmayı öğrettikten sonra ben bayağı bir abone arttırdım.
Kanka ben artık eğlerim. Sen burada değil.
Buradan ama bilerek elenme. Zaten çocuk kendisini elemeye yani zaten çocuk edit yapmaya çalışıyor benim için. Ben bile şu an kayıt almıyorum yani o kadar. Bak sen şimdi beni ele de. Oh! Aa, bro!
Aa,
<laughs> Ya. Bak hadi sen.
Oğlum ben yapamadım ya.
Ne?
Bak oğlum bir vuruşayım ya.
Arkadaşlar 100 abone oldum, size çok teşekkür ediyorum.
Ben hiç teşekkür etmiyorum. Herkes
Buradan Duru'ya da teşekkür ediyorum tabii yanımda.
Strafina gayet. <laughs> Strafinaka'dan bir abone. <laughs>
Bak ben 3 kişilik konuşuyorum yine bir bot. İyi hareket ya, eğlenirsen diye iyi hareket yaparım diye.
Bak ben eğleneceğim. Sonra senin adını çıkartacağım. Hem bana da abone kazandırıyorsun oğlum. Derler ki aa bu. <laughs> Çok güzel edit yapmışım bana da belki oğlum ben eğlenirim.
Ama sen eğlendiğin sana abonelikler çıkar. Denene denene bana abone olurlar.
Hayır oğlum sana ben Rifsu da öyle biliyor musun? Rifsu kendisi çok eğleniyor.
Oy fake'e bak fake'e.
Ben oraya bir yere gelmem. Hadi hadi. Güzel bir hareket yapalım. Kayıttayım.
Ya nasıl bir hareket yapabilirim abi, yine mi aynı hareket?
Nereye bir şey oğlum. İşte tam aşağı düşerken revinde bas.
Oy. Al. Çok iyi. Oha! Yemin ederim çok fena iyi ya.
Ay.
Yakıyor Edis.
Uy.
Bu iyi mi?
Oha oğlum. Ya sokarım ben seni. <laughs>
Bak ama bak burada her bir hileyi yaparsam güzel olur.
Ama eğlenirsin ki.
Abi bot eğlenecek.
Uy.
Ay! Ay!
Edit yapıyorum. <laughs>
I saw me somewhere.
Hemen edit yapıyorum.
Abi bu kadar iyi miyim ya ben?
Ben de yapmıştım.
Artık kanıt var oğlum. Kanıt var kanıt. Ege inanmıyordu bir de. Bu Ege'ye girsin.
Ben
16 kişi kaçayım birazcık da.
hemen edit yapıyorum.
Nobatio.
Hemen şunu çekelim.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak. Bak çark geliyor arkadaşlar büyük ihtimalle size. Ciao, ciao. So,
Bir iki saniyede geliyorum.
Ben şu an 16 kişilik bot açtım. Bir şey çapraz hile yapamazdım. Sen de inanmıyordun.
Aa ben yaptım ya, ben iki kere yaptım.
Hayır sen bana yapmaya inanmıyordun. Yapamazdım.
Ben de senin gözünün önünde yaptım.
Ne?
Ben de senin gözünün önünde çaprazıyla yaptım.
<laughs> Bir şey mi? 99 gecede bandaj yapılıyormuş. Yapılıyor.
Aynen.
Yapılıyor. Çekişle yapılıyor. Bandajla yapılıyor. Bandaj iki tane tavşan ayağı, üç tane kurt kürkünden, ay ya iki tane tavşan ayağı, iki tane kurt kürkünden yapılıyormuş bandaj.
Nereye yapılıyor?
<coughs>
Ne atılarak?
Öylesi yeri buluyorsun. Oraya iki tane tavşan ayağı, iki tane de kurt kürkü atıyorsun ya da üç tane mi neyse. Atıyorsun, sonra işte bandaj oluşuyor.
Ay çok basit o zaman. Bir sürü kurtları keserim o zaman. O sonra zombozo. Diyen diyen diyen. Benim 10 bin tane bandajım var. <laughs>
Ya biz de herkesi söylüyoruz videoda ya.
Zombozo. Metehan. O sırada zombozo demek yerine Metehan diyen ben. Metehan çok bro. O sırada Metehan seyircileri. Aa, Metehan çok broymuş. <laughs>
Ya bu arada Zomboz'un ismi de Metehan. Benim ismim de Metehan.
Allah Allah ya.
Birisinin ismi de Metehan. Türk olmayan birisinin ismi de Metehan.
Metehan.
Ben her yerde görüyorum adamın ismini de Metehan ya.
İki görüntülenme almış.
Gir lan İstanbul Guys'a. Mike Loma. Don't please.
La ben onu.
Taslaklar ne oluyor taslak? Taslak.
Taslak senin tamamlamadığın video.
Tamam, ben öğrenmiş oldum.
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şöyle büyütmüş. <laughs>
Mike over. Mike. Bu son şey olsun.
Bak tamam.
Ve arkadaşlar canlı yayın çeksem yüzüm gözükür mü diye düşünüyorum.
Ama öyle yok, gözükmez gözükmez.
Çeksem.
Ha, gözükmüyor.
Ama birisinde gözükmüyor. Birisi yapmış.
Nenemde.
Katıl katıl.
Ha. Nenemde gözükmüyor. Nenemde.
Birisinde gözükmemişti. Ya birisinde gözükmedi Duru.
Kanka zombozo.
Ya Duru nasıl yapıyorlar o zaman yüzü gözükmeyenler?
<laughs> Onlar kanka bak sıçıyor. Sonra <laughs>
Ya canlı yayın çekesim var da şimdi yüzüm gözükür diye şey oluyor.
abi ne olacak yüzün gözükürse seni öldürecekler mi ya?
Bir şey Duru'nun Thanos kanalında hiç yüzü yok ama Duru o iki kanalında yüzü var.
Yo, benim Thanos kanalımda yüzüm var.
Yok.
Ya var oğlum ya, bir bak bilmiyorum. Bir bak bilmiyorum.
Arkadaşlar Duru
Oy Rockstar bu eridi. Aglamasın aglamasın. Bana vurma.
arkadaşlar bakın ne diyecektim lan ben?
Vakloma.
Ne diyordum?
Duru'nun hiç kanalı yüzü yok diyordun.
Ha bak Duru'nun bak Duru ortadan tire O 2 O yapınca hesap çıkıyor. Ona girin. Ondan yüzü var, orada yüzü var. Gidin bakın onun yüzüne.
Ben yüzümü kapattım bu arada. Benim orada.
Bir de bir tane de uzun saçlı biri var ya bir videoda. O da Egemen işte.
Böyle kaydaşı kışı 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 böyle oh ninni guçani goçani de goçani oh guçi guçani.
Yok o ne? Ben hileyi deneyeyim.
İşte orada Egemen var, haberiniz olsun. Orada Duru ile Egemen var.
Çoma.
Ne?
Biz bu ara bir ara biz seninle yapıyorduk bu arada.
Ne?
Çok eski hesaplarımızda.
Ne yapıyorduk?
Ben 1 2 3 Duru 1 2 Pro hesabıma sen de R R R M 5 D 5 Han hesabında şey yapıyorduk biz, hile yapıyorduk. Ya ama ikili hileden. Hatırlıyor musun burayı?
Evet lan. Ben çapraz hile yaptım babanız yani.
Ben bir şeyler ters gitti.
Katıl lan partiye.
Beni partiden attı.
Ha ben videoyu kapatacağım sözümü. İyi evet arkadaşlar, yeni bir hıyarla bu videonun da böyle sonuna geliyoruz.
Hadi arkadaşlar bugün yeni bir hokla.
Yanımda Duru vardı. Duru'yla başlatıp Duru'yla bitirme kararım vardı.
Hayır. Yo.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
Metoş bugün bizde kalıyor. Metoş'un gerçek adı bok.